Evet, son kaç soru? 6-7 soru herhalde. Sonra bitiyor. Ben sana söyleyeyim, soruları rahatlıkla yapıyorsan için rahat olsun. Gerçekten bunun ötesinde bir şey çıkmayacak size. Soru 17. Al işte genleşmeden böyle bir soru gelir. En fazla o da yani. Daha fazla ötesi bir şey gelmez. Şimdi farklı maddelerden yapılmış şekilde küre ve halka oda sıcaklığındaki iken küre hafif bir sürtünmeyle halkadan geçebilmekte. Tamam, hafif bir sürtünme var. Bunu aklımıza tuttuk. Buna göre hangileri yapılırsa kesinlikle geçebilir. Sadece halkayı ısıtmak. Zaten geçebiliyordu. Halkayı ısıttığında şöyle bir durum olmaz mı biraz? Tabii bu kadar çirkin bir şey olmaz da o. Dur şöyle düzgün çizmeye çalışayım. Şöyle biraz daha genişler ve daha rahat geçebilir. Bu olur. Küreyi soğutursan küre büzülür. Aha şöyle bir şey olsa geçebilir. Bunda bir sıkıntı yok. Sadece küreyi ısıtırsan küre genleşir. Küre şöyle büyür ve geçemez. Çünkü az önce zaten bak hafif bir sürtünmeyle geçiyordu. Sen ısıttın. Yani geçemez yani. Küreyi ısıtıp halkayı soğutmak. Bilemem. Hocam ya niye bilemeyiz işte bak bu küçülür işte böyle falan diyeceğim de ne kadar küçülür, ne kadar hacimce büzülür onu bilemezsin ki. Sana herhangi bir şey vermemiş ki bu soruda. Zaten asıl sorularda da vermeyecek. Söyleyeyim, öyle lambda falan beklemeyin. Bir L lambda bölü delta T falan bir şey beklemeyin yani. Bu da kesinlikle doğru değil. Yanıt 1 ve 2. Ha, güzel sorudur bu ha. ÖSYM de böyle şeyler soruyor bu aralar. Neymiş? Derya ve Ebru'nun ısı sıcaklık konusu ile ilgili yaptığı deney ve gözlemler ile bunlara ilişkin sonuçlar aşağıda verilmiş. Derya ısıca yalıtılmış farklı iki ortam. Ha bak, farklı iki ortam. Sıcaklıklar eşit. Aynı maddeden yapılmış eşit kütle maşallah. T'ler eşit, M'ler eşit, C'ler eşit. Farklı miktarlarda ısı vererek cisimlerin kaynama sıcaklığına ulaştığını fark ediyor. Bak olay ne biliyor musun? İki tane sıvı alıyor kız. Farklı ortamda. Kütleler aynı. X sıcaklıkları aynı. Her şey aynı. Ama farklı ısılar verdiğinde kaynama noktalarına ulaşıyor. Kaynadığını fark ediyor. Bunun nedeni sence ne olabilir? Kaynama sıcaklıkları farklı. Hocam aynı madde bunlar. Farklı ortam çocuğum. Farklı ortam olduğu için belki biri dağın tepesinde, biri deniz seviyesinde. Bu farkın ortaya çıkma sebebi sadece deryadaki kaynama noktası. Bak Ebru ısıca yalıtılmış. Bak bu da aynı ortamdaymış.
Aynı cins eşit kütleli iki sıvıya yine farklı miktarlarda ısı vererek sıvıların kaynama sıcaklıklarına ulaştığını fark ediyor. He. Şimdi Ebru da ne yapıyor? Aynı ortamda aldı. Tamam. Kütleler aynı, sıcaklıklar aynı, her şey aynı. Ama farklı ısılar verdi. Ve farklı zamanlarda kaynama noktasına ulaştı. Ne fark var peki? İlk sıcaklıkları farklı bu cisimlerin. Biri belki 60 derecede. Düşün, bir 60 derecede su almış, bir de 40 derecede su almış. Kaynaması için hangisinin daha fazla ısı alması lazım? 40 derecedekinin. 60 derecedekinin değil. O yüzden o da ilk sıcaklıkların farklı olmasından kaynaklanmıştır. Niye? Niceliğin farklı olmasından kaynaklanır diyor. Yani hem kaynama hem de ilk sıcaklıkları. Geldik 19'a. Hangilerinde maddelerin genleşmesi dikkate alınmıştır? Sıcak yaz günlerinde elektrik direkleri arasına çekilen tellerin oldukça gergin bağlanması. Niye gergin bağlarlar telleri? Şöyle sıcak yaz günlerinde gergin bağlarlar. Daha sıcak yaz günleri geldiğinde şu tel birazcık genleşir ve büzülür. Kışın geldiğinde soğur ve hafif eski haline gelir. Bu yüzden sen yazın, kışın eğer bu telleri bu şekilde yapmazsan ya da yazın o teller kopar. Burada genleşme dikkate alınmış. Cam kavanozun sıkışan metal kapağını açmak için kapağı sıcak suda bir süre bekletmek. Evet, anneleriniz yapıyordur ya, kavanozları açmak için der ki ya sıcak suda bekletiyorum falan filan yapar. Yani o kapak biraz genleşir. Camdan daha fazla genleşir ve bu yüzden onu açabilirsin. Tren rayları arasında boşluk bırakılması. Bunu zaten söylemiştik niye boşluk bırakıldığını. Bak bunlar genleşir, birbirine değer dedim. Yoksa hop şöyle bir durum olurdu yazın. Sıkıntı çıkardı. Sonra hop uçardık biz de. O yüzden yanıt 1 ve 2, 3. Valla bununla ilgili de komik bir anım var ya. Neyse bir ara anlatırım. Ya da gel 2 dakika anlatayım ya. Ekran kasmıyor değil mi? Ha, kasmıyor. Yani ne oldu biliyor musun? Arkadaş yemeğe geldi. Akşam yemek yiyeceğiz. Evdeyiz. Annem köfte yapmış. Köfteyi attık tavaya. Kapağı da kapattık. Bir yarım saat geçti ama açlıktan ölüyoruz yani. Köfteler ne güzel kokuyor böyle falan böyle. Kapak genleştiği için tavadan fazla mı tava genleşmiş. Kapak da olduğu için sıkıştı. Açamıyoruz. Yani kapak yapıştı, açamıyorum abi. Böyle çekiyoruz çekiyoruz, o açılmıyor. Dedim yapacak bir şey yok. Ne yapacağız? Buzluğa atacağız dedim. Abi köfteler soğur. Oğlum açamıyoruz işte, ne yapalım dedim. Önce suda biraz ıslattık falan ama yok bana mısın demedi. Buzluğa attık. 2 saat geçti falan, sonra soğuk suya soktuk hemen. 3 saat sonunda çıktık. Buz gibi köfteye kaldık. Buzları tekrar bu sefer. Ya buzları diyorum. Köfteleri ısıttık. Ya açamadık ya, aç kaldık yani. O gün de dışarıdan söylemek zorunda kaldık. Yani abi yemek <laughs> pişirirken dikkat edin yani. Böyle şeyler oluyor. Ne diyor? 20.
Homojen bir çubuk düşey düzlemde şekilde gibi dengede. Çubuğun sıcaklığı azaltığında alfa açısı ve B uzunluğu nasıl değişir? Abi bunlarda fotokopi mantığı var. Nasıl yani fotokopi mantığı var dersen. Sıcaklık azalıyorsa cismin çok küçüldüğünü düşüneceksin. Aha da küçülttüm bak. Bak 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 nasıl küçülttüm. Bayağı küçük yaptım. Bak oradaki alfa açısı değişmiyor. Alfa yine alfa. Alfa yine alfa. Ama büyüttüğümde B artıyor. Küçülttüğümde B ne oluyor? Azalıyor. Anladın mı? Burada fotokopi mantığı. Bak küçücük yaptım. Oradaki alfa değişmiyor çocuğum. Yalnız bayağı küçük yaptık. Heh. Buradaki alfa hiçbir şekilde değişmiyor. Bak. Genleşme sorularında ben şu ana kadar bu tür şekillerde alfanın değiştiği bir örnek görmedim. Hani bunu da size sormazlar. Alfa değişiyorsa orada bir hesaplama vardır. Genleşmeye ilgili hesaplama vermeyeceği için size bu tür belki sorabilir. Hemen patlat alfayı. Alfa değişmez. Fotokopi gibi düşüneceksin. Sıcaklık azaldı. Az önce küçücük yaptım. Şuraya mini minnacık görüyordun. Ne oldu? Azaldı. Genleştirseydik ne olacaktı? Büyütecektik daha çok. Hop büyütemedik. Bir saniye büyüteyim. Abi büyüsene. Heh. Bak büyütüyorum bak. Şu büyük büyüyor yani. Daha da büyüyecek. Büyüyor yani düşün. B artar diyecektik, tamam. Biraz gözleri ağrıttık ama kusura bakma. Yanıt Adana. Gel 21'e. Şekilde kahve bardağı bir tahta tabağın üstüne koyuluyor. Bardağa sıcak kahve koyulup sistemin ısı dengeye gelmesi bekleniyor. Yani sıcaklıkları hepsinin eşit olacak. Isıl denge diyor çünkü. Tabak, demir kaşık ve bardağa dokunulduğunda en soğuk olanın tabak, en sıcak olanın kaşık olduğu hissediliyor. Yani bunu günlük hayatta görebilirsin. Mantıklı. Buna göre kaşık, bardak ve tabağın sıcaklıkları aynıdır. Isıl denge varsa aynıdır, yapıştır. Isı iletkenliği en düşük olan kaşıktır. Yeme. Yüksek olan. Isı iletkenliği yüksek ki bu kaşık daha sıcak hissediliyor. Bu tabak daha soğuk hissediliyor. Düşük olan tabak. Yüksek olan ne işte? Kaşık. Heh. Yani en düşük olan kaşık değil. En yüksek olan kaşık. Bardağa soğuk kahve dökülüp ısıl denge sağlandıktan sonra aynı cisimlere dokunulursa en soğuk olan kaşık olarak hissedilirdi. Evet. Isı iletkenliği yüksek olduğu için en sıcak olan da kaşık, en soğuk olan da yine kaşık hissedilecekti. Mesela hangisi en sıcak hissedilirdi soğuk ortamda deseydi şu tabağa diyecektik. Niye? Isı iletkenliği az. Tamam. Yani yanıt ne oldu? 1 ve 3 oldu. Isı sahası büyük olan maddelerin ısınması ve soğuması ısı sahası düşük olan maddelere göre daha zordur. Evet, bunu konuşmuştuk seninle. Güneş ne diyor? Bu durumla ilgili olabilir. Güneş panellerinin siyah renkli yapılması. Bunun sebebi soğurulmayla alakalı bir şey. Hani diyorduk ya itfaiyeciler parlak giyiyor ya da sen yazın dedim bir siyah tişört giyersen bayağı terlersin. Bu soğurulmayla alakalı bir şey. Bu herhangi bir şeyle MC ile alakalı bir durum değil. Bir fırında pişirilen pizzanın içindeki domateslerin ve biberlerin dışarıda farklı zamanlarda soğuması. Evet, bununla ilgisi var, olabilir.
Karaların denizlere göre daha çabuk soğuyup ısınması. Evet, bu MC ile alakalı bir şey. Yani Eylül ayına geldiğinde hava soğuk olsa bile, Ekim'e bile gelsen denizler hala sıcak oluyor. Bunun nedeni denizler hemen soğumuyor. Bu da ısı sahasıyla alakalı bir durum. Tabii hani C'lerine de bakmak lazım, kütlelerine de bakmak lazım ama asıl olay burada ısı sahası bununla ilgili olabilir. Tamam. Yani yanıtımız ne oldu? 2 ve 3 oldu. Bitti. Bu konu da bitti. Bence güzel bitti. Yani istediğiniz yerden soru çözebilirsiniz. Ben çok fazla hesaplama sorusu çözmeni önermiyorum. Adamlar bu tür şeyler soruyor çünkü. Yeterli de olacaktır. Üzerine bir yerden birkaç test daha çöz. Genleşme konusunda çok fazla hesaplama işlerine girme. Yok işte çubuk uzuyor, şey dönüyor falan. Öyle bir şey geleceğini sanmıyorum. Yani çöz ama hani boğulma yani. Benim konuşacaklarım bu kadar bu konu için. Bundan sonra elektrostatik sanırsam konuşacağım. Fena bir konudur ama güzeldir. Onu da güzel güzel halledeceğiz. Gelecek derslerde görüşmek üzere diyelim. Kendine iyi bak. Hoşça kal.